Yine iyi kefal yakaladık. Oy oy oy, şuraya bak, şuraya, şuna bak, şuna. En babası da bu, şuna bak. Fıstık gibi kefal avladık. Ha, hemen bunlar bayılmadan. Ha. Tamam, geldik. Ee, aslında hedefimizde levrek, lüfer, ne bileyim kofana, liçe gibi balıklar vardı. Fakat e, denedik. Daha doğrusu ben denemedim. Arkadaşlar denedi. Su cam gibi berrak. Gerekli koşullar yok. Uğraşıp vakti borca, boşa harcamaya hiç gerek yok. Bugün kefal avı yaptım ben de. Ee, ve güzel av oldu yani. İyi, iyi bir av oldu. on parça yakın kefal aldım. Balıkları gördünüz. Abartmaya gerek yok. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar.